Akdeniz Üniversitesi Rektörlüğünde on yedi Ağustos'tan yirmi beş Eylül'e kadar özel bir hastanede, yirmi beş Eylül'den itibaren de Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde yeni tip koronavirüs tedavisi devam eden Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in sağlık durumuyla ilgili tedavi sürecinde yer alan doktorların katılımıyla basın toplantısı düzenlendi. Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nin her biri kendi alanında uzman olan doktorları Başkan Böcek'in sağlık durumu hakkında şu açıklamaları yaptı.
Servise çıkabilecek hale gelmesi bizim açımızdan çok yüz güldürücü. Umarım tedavisi en iyi şekilde yukarıda da e, sürdürürüz. E, bu süreçte emeği geçen ben herkese çok teşekkür ediyorum. Ekibime çok teşekkür ediyorum.
E, gerçekten başkanımızla sadece ailesi değil, e, tüm Antalya ve tüm Türkiye yakından ilgilenmiştir. E, rektörümüz başta olmak üzere sizler, e, Sağlık Bakanımız günlük bilgiler almışlardır durumuyla ilgili. E, başından beri e, daha özel hastanedeki tedavisinden e, Ömer Özbudak Hoca e, ilgilendi. E, özel hastaneden bize geldiğinde e, oldukça kritik durumdaydı. Metabolik durumu bozulmuştu. E, ve ECMO cihazından başka bir e, imkan e, elimizde alternatif bulunmuyordu. ECMO cihazı kalp ve akciğer fonksiyonları bozulmuş e, kişilerde bu organların yerine geçen e, bir cihazdır. E, mekanik olarak e, vücut dışında çalışır. E, başkanımızın e, kalbi iyi olduğu için sadece vene venöz yani akciğer için kullanıldı ECMO cihazı. Ve akciğerin toparlaması için, düzelmesi için bize bir zaman tanıdı. E, yaklaşık on beş gün cihaza bağlı kaldı. Akciğer fonksiyonları düzelince cihazdan ayrıldı ve kendi solunumuna e, bırakıldı.
Mutlu bir gündeyiz. Ee, biz kırk altı zorlu e, günü atlatarak e, bugünlere geldik. E, oradaki hemşire hanımlar, e, personel, doktor arkadaşlar e, çok özverili çalıştılar. E, gerçekten e, çok zorlu bir süreçti. E, uyumadık. Hiç kimse uyumadı. E, ve sonunda bugüne geldik. Gerçekten çok zorlu süreçti. Yani her gün e, acaba, acaba, acabayla bugünlere geldik.
E, birinci kademe olarak tamamlamış görünüyoruz ama halen yolumuz oldukça uzun. E, çünkü bunun bir ciddi rehabilitasyon süresi olacak. E, Sayın Başkanımız Muhittin Böcek'in e, atlattığı Covid on dokuz Dönemi gerçekten e, bu hastaların en ağır komplikasyonları yaşadığı bir dönem olarak bizler tarafından yaşandı. Özellikle yoğun bakım ekibinin, e, bütün ekibin e, inanılmaz çabalarıyla, inanılmaz özverisiyle bugünlere geldik. Ben de kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum. Gerçekten müthiş bir iş çıkardılar ama e, her şey bitmiş değil. E, halen önümüzde ciddi bir rehabilitasyon sürecimiz var. E, bu süreci de e, umut edelim ki sorunsuz atlatmaya çalışalım. E, halen uzun bir yolumuz var diye düşünüyorum.
Çok ciddi emek verildi. Hem yoğun bakım ekibi tarafından hem de bunun dışında destekleyen tüm öğretim üyeleri ve tüm hastane bireyleri tarafından, yönetimden de çok ciddi destek alındı. Mutlu sonlanmasından dolayı da çok sevinçliyiz. İnşallah bundan sonraki süreçte de sağlıklı ve başarılı bir şekilde eve taburcu etmek nasip olur. Teşekkür.
İnşallah e, servis sürecinde de ev tipi ventilatörle takiplerinden sonra da sağlıkla başkanın evine taburcu edilebilmesini umut ediyorum. Emeği geçen tüm hocalarıma sonsuz teşekkür ediyorum. Kalabalık toplantılar ve e, maske kullanımı, el hijyeni konusunda e, bir kez daha insanlara bir duyarlılık olmasını başkanın nezdinde diliyorum toplum açısından.
Hepimiz biliyoruz. Sayın Başkan da böyle bir enfeksiyon sonrasında tabii hastaneye yatması gereken durumlar ve sonrasında tabii hastaneye yatan hastalarda kaçınılmaz olarak karşımıza çıkan hastanede değişik uygulamaların getirdiği işte ventilatörler, kateterler, her türlü uygulamalar. Bunlar sonucunda tabii ki ciddi enfeksiyonlarla ya da kullanılan ajanlarla ilgili işte e, sorunlar e, ve enfeksiyonlar bundan sonrası gelişebiliyor. Tabii bu enfeksiyonlarda karşımıza çıkan çok ciddi e, bakteriler ya da mantarlar ya da viral etkenler var. E, biz bu süreçte e, değerli arkadaşlarımızın e, katkılarıyla birlikte bu süreçte bu enfeksiyonlardan şu ana kadar başa çıktık diye düşünüyorum.
Ailecek hiç beklemediğimiz bir anda çok zorlu bir süreç yaşadık. Şu anda babamın sağlık durumu sizlerin de duyduğu gibi iyiye gitmekte. Bugün servise çıkması bizleri çok mutlu etti. İnşallah bu aşamadan sonra en kısa sürede sağlığına tam olarak kavuşacak ve görevinin başına dönecek. Babamın ne kadar çok sevildiğin, sevildiğine bu süreçte bir kez daha çok yakından şahit olduk. Bu da bizleri aile olarak çok mutlu etti. Babam, babamın iyileşmesine katkı sağlayan, dualarıyla bizleri yalnız bırakmayan tüm Türkiye'ye, tüm Antalyalılara, telefon ve ziyaretleriyle süreci bizzat takip eden ve desteklerini esirgemeyen Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na, İYİ Parti Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'e, Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca'ya, Dışişleri Bakanımız ve aile dostumuz Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'na, Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy'a, Antalya Valimiz Sayın Ersin Yazıcı'ya, Akdeniz Üniversitesi Rektörü Sayın Özlenen Özkan başta olmak üzere tüm ekibe, emeği geçen doktorlarımıza, hemşehrilerimize ve tüm sağlık çalışanlarına yürekten aile olarak teşekkür ediyoruz.